Selam arkadaşlar. Hediyeler gelmeye devam ediyor. Taktik Store'dan Clothes of Music tişörtleri gelmeye başladı. Şöyle göstereyim. Çok da güzel bir çantayla geldi. Ben açmaya başladım, sabırsızlandım. Ama şimdi size videosunda şöyle güzel bir çantası da var. Çok hoş. Başarabilirsem tekrardan geri koymayı. Bu işlerde bir sanat. Başaramadım. Aynen şöyle. Çok güzel bir çanta. Şurada açtıklarım da var, göstereyim. Şöyle. Her bedenden var. Baktım. L, M. Şöyle. Clothes of Music çantaları 1, 2, kaç tane gelmiş? 3, 4 burada var. Devam. Şurada da var biraz. Çok güzel, biraz daha açayım şöyle. Bol bol göndermişler arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz 19 Haziran az kaldı. Sahne senin de sizin hediyeleriniz 2X large. Büyük bedende göndermişler. Şöyle. Çok güzel. X large. Dediğim gibi her bedenden göndermişler sağ olsunlar. 6 etti galiba. 7. X small. Çok güzel. Her beden var. Şurada da var biraz. Aynen. 8, 9. Bol bol. 10 tane diyordum ama daha da fazla gelmiş. 10. Evet arkadaşlar. Hediyeye doyacağız bu sahne senin de. 11, 12. Bir tanesini açalım bakalım. Evet. Hadi bunu açalım. Bir tane. Parlıyor bu arada. Şöyle. Şuradan açalım. Evet. Clothes of Music Taktik Store'a çok teşekkür ediyoruz. Tam 12 tane tişört. Dediğim gibi hediyeye doyacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkasında da şöyle penamız var. Evet, tam 12 tane tişört. Burada birkaç bir şey daha var. Bunlar bana geldi. Ben rica ettim kendim için ve kız arkadaşım için. <laughs> Ha, çok güzel. Bunlar da bize gönderdikleri ayakkabılar. Bunları da biz konserde inşallah giyeriz. Bakalım. Diğerini de göstereyim. Gerçekten çok heyecanlı. Aynen. Çok teşekkür ediyoruz Taktik Store'a, Clothes of Music'e. Her zaman bizim yanımızdalar. Her zaman destekler tekrardan. 19 Haziran Pazar günü bu tişörtlerin hepsi sizin olacak. Sadece bir bilet alıp konsere gelmenize bakar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.